Aslında şu an gösterdiğim yer bir asfaltın kenarı. Çok da uzun süre önce yapılmamış olan bir toplu konutlarda oturuyorum. Doğa burada kendi yollarını çizip yeni yollar üretmiş bakın. Aslında doğa bunu hep yapıyor. Hep geri dönüyor. Yani siz bazı şüphelere düşerseniz hayatta daha da o şüpheleri bekleyip bekleyip düzeltmeyi de ertelersiniz ama doğa bir saniye bile tereddüt etmiyor. Ve bu sayede inanılmaz şeyler yapabiliyor doğa. Ve biz bunu doğaya hiçbir zaman bırakmadık, bırakmıyoruz. Başka bir videoda aslında doğayı kirletmemizin ya da dünyayı bozmamızın en büyük sebebinin ne olduğunu anlatacağım. Birçoğunuz işte petroldür, savaştır, arabalardaki gazdır diye düşünüyor olabilirsiniz ama çok farklı bir şey. Bundan da bahsedeceğim. Şimdi bizleri eve hapseden bu virüs sonrasında doğanın nasıl sokakları doldurduğunu ve kendini hiç tereddüt etmeden geri almaya başlamasını izleyeceksiniz. Buna kıyametimiz diyorlar ama bence keşke kıyametimiz olsa da doğa, dünya rahat bırakılsa. Çünkü biz hiç doymayacak olan bir topluluğuz. Videoyu izledikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Önce hayvanlar, sonra biz neler yapıyoruz şu günlerde. İyi seyirler, görüşürüz.